Sahibi Galatasaray'dan başlayalım. Kalede Fernando Muslera oynayacak. Defans dörtlüsünün sağında Sacha Boey, solunda Emre Taşdemir, stoper ikilisinde Nelson ve Abdülkerim. Önlerinde Oliveira ve Torreira ikilisi. Kanatlarda Rashica ve Kerem Aktürkoğlu. Forvet'te Dries Mertens, ileride ise Mauro Icardi ile gol arayacak ev sahibi Galatasaray. Tabii ligdeki durumundan da bahsetmek gerekiyor. sekiz maç üst üste galip gelen bir Galatasaray var. kırk iki puanla lider konumda bulunuyor Sarı Kırmızılılar. Bu akşam da bu seriyi dokuz maça çıkarmak istiyorlar ligde. Totalde toplamda baktığımızda ise on bir maçlık bir galibiyet serisi var. Yine bu seriyi sürdürmek ve liderliğini pekiştirmek isteyen bir Galatasaray var. Bugün eksik futbolcu olmadığını söyleyelim Galatasaray'da. E, Seferovic, Yusuf Demir ve Kazımcan Karataş yedekler arasında yer almıyor. Aslında Kazımcan takımla çalışmalara başlamıştı. Antrenman eksiği olduğu nedeniyle e, Okan Buruk kendisini kadroya almadı. Seferovic'in takımdan ayrılması gündemde. Transfer döneminde takımdan ayrılabilir, önümüzdeki günlerde gelişmeler olabilir. E, Yusuf Demir'le ilgili herhangi bir gelişme yok ancak bazı İstanbul takımlarının Yusuf'u kiralık olarak kadrosuna katmak istediğini söyleyebiliriz. Bu futbolcular kadroda yer almıyor. Biz Patrick Van Aanholt'un de kadroda olmayacağını bekliyorduk ancak Kazımcan'ı riske etmeyen Okan Buruk Hollandalı futbolcuyu yedekler arasında değerlendirdi. Sarı kart sınırında dört futbolcu var. Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz ve Berkan Kutlu kart görürlerse haftaya Bitexen Giresunspor karşılaşmasında cezalı duruma düşecekler ve forma giyemeyecekler. Konuk takım Fraport Antalyaspor'un kadrosuna geçelim. Kalede yeni transfer Helton oynayacak. Defans dörtlüsünün sağında Floranus, solunda Güray Vural. Stoper ikilisinde Ömer Toprak ve Veysel Sarı. Önlerinde orta sahada Soner Aydoğdu ve Ufuk Akyol. Sağ kanatta Mehmedi, solda Larsson, forvet arkasında Nakajima. İleride ise Luiz Adriano on bir ile karşılaşmaya başlayacak Fraport Antalyaspor. Birçok eksik futbolcu vardı aslında karşılaşma öncesinde konuk takımda. Sarı kart cezalısı Kudryashov, kırmızı kart cezalısı Fernando bugün kadroda yok. Sakatlığı bulunan Gacha ve Haji Wright da yine kadroda yer almıyor. Aslında Freddy'nin de bir sakatlığı vardı. Kadroda olmasını beklemiyorduk ancak Nuri Şahin kendisini yedekler arasında kullanacak. İlerleyen dakikalarda kendisini sahada izleyebiliriz. Son beş karşılaşmada galip gelemediğini hatırlatalım Fraport Antalyaspor'un üç mağlubiyet ve iki beraberliği var. Küme düşme hattının bir sıra üstünde yer alıyor bir maç eksiğiyle ve onlar için de oldukça önemli bir karşılaşma olacak. Fraport Antalyaspor'da Galatasaray'da mutlak galibiyet için sahaya çıkacak. Yaklaşık bir saatten daha az bir zaman kaldığını tekrar hatırlatalım. Mücadelenin hakemi Ali Şansalan olacak. VAR'da ise Koray Gençerler görev yapacak. Biz gün boyu Nef Stadyumunda görevimizi yapmaya çalıştık. Notları aktardık. Şimdilik sözü tekrar sorunuz yoksa stüdyoya bırakıyorum.